Ferdi ile Karlos dükkana geri döndüler. O çocuklara ne yaptılar hiç anlamadım ha.
Bence Doğan yakınlarda bir yerlerde değil ya. Hatta belki de arayıp haber verdiler peşinde olduğumuzu.
Ya haber verselerdi mutlaka görmeye gidecekler yani bir şekilde.
O zaman takibe devam diyorsun yani.
Hı hı. Ya gündüz bunlar zaten kendi işleriyle ilgileniyorlar. Yani gece gitmeleri en mantıklısı değil mi?
Doğru. Konuştun mu annenle? Barışmış mı Derya'yla?
Anneme ne ya? Ben vereceğim kararı. Yani gerçi Derya ile bir konuşmayı düşünüyorum ama... bakalım ya şu Doğan meselesi bir kapansın.
Ceyhun, ne yapıyorsunuz siz burada? Odamda sizi bekliyorum.
Geliyorduk müdürüm.
Bana bakın, bir işler çeviriyorsunuz sanki siz burada.
Olur mu müdürüm, ne demek? Biliyorsunuz oto hırsızlarının peşindeyiz.
Neyse tamam. Oto hırsızla ilgili yeni bir gelişme var. Gelin.
Tamam müdürüm. Hayati abi hoş geldin.
Ceyhuncuğum nasılsın oğlum?
Hayırdır?
Ya ha Ceyhuncuğum şey diyecektim de sabah hanım kızımızla yolda karşılaştım. Kendisinden şeyi öğrendim. Bizim Kandemir'in kardeşi hırsızmış.
Esra niye söylüyorsun herkese?
Ya aslında tam olarak o söylemedi. Ben kendim anladım. Çok anlayışlı bir insan olduğum için ben onları kendim hemen anlıyorum. Zaten Nevizadelerle ilgili bir şey olduğunda gel hemen bana sor.
Hayati abi biz çıkacağız, acelemiz var. O yüzden biraz... Yani konuya girelim, evet.
Ha hemen gireyim ben konuya. Ceyhuncuğum, ben geçenlerde bir soygun yaptım.
Ne? Soygun mu?
Ha soygun canım işte yani soygun derken Nevizadelerin ofisine girip kasasını patlattım.
Nasıl yani şimdi buraya geldiğinde suçunu mu itiraf ediyorsun abi?
Suç mu? Ne suçu? Çalamadım ki.
Abi çalmasan ne olacak? Adamların kasasını patlattım diyorsun. Sen niye giriyorsun el alemin ofisine?
Yo öyle deme Ceyhun, öyle deme evladım. Bak bu Kandemir'in babası Gazanfer Nevizade benim babamla birlikte buldukları altınları hep kendisine iç etmiş. Şimdi diyorum ki bu altınlar Kandemirgillerde. Onlar benim hakkım, onları arıyordum yani.
Tamam Hayati abi, bulabildin mi bari hakkını? Ne çıktı kasadan?
Yok çıkmadı. Yani kasadan çıka çıka altın renkli çikolatalar çıktı. Ha bir de şu not çıktı. Bak Al Pacino.
Evet, Scarface, Tony Montana. Ne işi varmış peki bunun kasada?
Vallahi ben orasını bilmiyorum. Orasını gidip Kandemir'e sormak lazım değil mi? Kandemir, Kandemir.
Hayati abi bu bir müddet bende kalsın. Ben sonra sana veririm, tamam?
Tabii, tabii kalsın evladım, kalsın. Ancak şunu unutma. Ben bu Nevizadeler nasıl bir aile acaba derken beni hep ötekileştiriyordunuz. Bak şimdi yoluma geldiniz işte.
Ceyhun, bizim çalışmamız lazım. Odaya mı geçsek diyorum.
Doğru söylüyorsun Hayati abi, ayaklarına sağlık.
Selametle. Selametle yavrum. Selamet. Buyurun.
Yok siz buyurun. Siz buyurun.
Öyle mi? Buyurun.
Aynen, evet.
Hoşça kalın.
Yine bekleriz.
Bakayım. Aa şey ya, Scarface'ten replikler bunlar.
Öyle mi?
Hı.
Ne acaba, bir şifre falan mı bu?
Bilmem. Kim yazmış olabilir? Nevizadeler mi?
Doğan? Neyse, akşam zaten takibe gideceğiz. O zaman bununla da ilgileniriz. Gel şu işi bitirelim hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?